Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynayacağım? <laughs> Ne oynayacağım bak. Bugün sizlerle iyi kahve güzel kahve oynayacağız. Kahvenin de iyisi oluyormuş işte arkadaşlar. Güzel kahve, iyi kahve. Hadi başlayalım. Başla. Sinematik. Oy ses gel. Oy kulağım şey oldu, dur. Ay, şehrim yeni bir barista gelmiş için çok heyecanlıyım. Barista be? Yaşasın. Merhaba. Bu kahve işletme benim de biraz yanı sayılır. Dünyada hemen karşıda. Yakın çıktı arkadaşlar, gördünüz mü? Güzel. Adım Maaş. Masumlar Apartmanı. <laughs> Masum arada tanıştığımız için çok sevindim. İlk gün nasıl geçecek? Gerildim. Heyecanlı. Çok heyecanlıyım. Oley, yuppi. Muhteşemim. İyi mi? Kahve denemek ister misin? Aslında bana bir espresso yapar mısın? Tabii ki de yaparım canım. Hemen. Burada paramız varmış. Burada kahvemiz şeyimiz varmış. Şöyle getiriyormuşuz. Tut. Aa, tuttum. Ha. Hı. Tamam. Şöyle koy. Şöyle koy. Şöyle bardağı koy. Ha, tamam, öğrendim. Çok basitmiş. Al iç. Kahven çok güzelmiş. Sanırım. Dünyanın kahve federasyonu da ilginçmiş. İlginç. Şimdi gitmem lazım müşteriler bilmekte. Görüşürüz. Güle güle, bay bay. Açıldığın için çok sevindim. Yeni kahve denemeyi severim. Ben yeni şeyler denemeyi severim. Severim. Bir şey de diyemedim ki. Ne? İlk bölüm ne yaptın rica ederim. İyi şeyler, tamam. Tamamdır. Ne yapacağız? Arkadaşlar ben anlatamadım. Buradan kahvemizi tutacağız. Böyle de ezeceğiz kahveyi. Artık nasıl yapıyorlar? Kahveciler bana söyleyebilir. Böyle kahvemizi yapacağız da yeşil yerde tutacağız. Ha, bardağımız yokmuş ya. Niye söylemiyorsunuz başına arkadaşlar, bardağımız yokmuş. Böyle başa tutacağız. Sonra iyice tutacağız. Ezeceğiz şunu kahveye. Sonra da şöyle yapacağız. Böyle koyacağız. Bardağı da koymayı unutmayın. Benim gibi manyaklık yapmayın.
Kahvemizi koyalım. Al buyur iç kahve. 2 dolar bahşiş mi? O ne be, yeni barıştık Americano var mı? İyi tamam deneyelim. Tamam. Aa, bunu al. Şunu koy. Diyor ki şunu koyacağım. Basılı tut. Tamam tutuyorum. Mükemmel. Aslında bunu yapamayız arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Kahvemizi şöyle koyacağız. Böyle basacağız. Kahvenin nasıl yapıldığını öğreniyoruz burada da. Tövbe tövbe. He. Her sıcak sütü de buraya koyacağız. Şöyle bastır. Arkadaşlar şöyle bir şey demek istiyorlar yani. Al şunu git ya. Ben anlatamadım ya. Akşam olsun da anlatayım dur. Tamam ismin ne? İsmim ne mi? Hatun. Tamam Fatih olsun. Tanıştığıma memnun oldum Fatih Bey. Tabela. Senin kahven şehrinden hangi rüzgar attı? Vallahi oradan geçiyordum. Bir tane boş dükkan buldum tamam mı? Boş dükkanı da şey yapınca beleş iyi sarı paraya da aldım, ben kullanayım dedim. Kahve için. Kahve için. <laughs> Cidden. Buradaki herkes kahveci mi? Ama kahve şehrine nasıl geldin? Arabayla mı, uçakla mı yoksa telefonla mı? Feribotla. Telefonla. Paylaştın araç mı kullandın yoksa anladın mı? Pek sayılmaz. Anladın mı? Ha, çocuğum çekilmeyeceğini trafik hep ta çak tamam. Şu sıcatın teşekkürler. Kapattı. Seviye atladın. Anlamadım da şöyle anlatayım arkadaşlar anladığım kadarıyla. Şimdi kahve bu oyunun amacı şu. Biz kahve yapıyoruz. Pizza, bir tane pizza oyunu vardı. Hatta o adamları falan görüyorsunuz. Artık burada barıştığın ne demek olduğunu bilmiyorum. Galiba bu kafe gibi şeylere barıştık mı deniyor artık ne diyorlar. Bizim buralarda kahveci kullanıyor deniliyor. Kafe diyorlar. Kahveci diyoruz. Kafe diyoruz. Bilmem neler diyoruz işte. İşte buz alıyoruz. Artık buzlu macchiato, macchiato, fotoğrafı yapabiliriz. İkinci güne başlıyoruz. İşte böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Çok saçma bir oyun. Aa haberler de varmış. Hangi bu Pizza Planet'te de vardı gibi. Pizza Planet. Evet ben kahve haberlerine hoş geldin sıcak. Bugün bültende kahvelerden barıştık dedikodu kahvelerinde varmış ya. Daha sonra. İzleye başladım az daha arkadaşlar. Bu ne lan? Genç kaldım. Barıştık da kanal sırasına yakalandım. Başladığımda hazırım yapmak istedim kahvelerde. Çok boş yapıyorsunuz. Akıllıca sevindim.
Adamın sesi niye böyle kalın ses gibi geliyor? Bu da kahve değil işte arkadaşlar. BFK, BFK ne be? İlginç. Kahve için ismini düşündüm. Kahvenin ismini düşündüm mü? Kahvecinin ismi mi? İn koyalım bari. Kahvenin ismi mi yoksa kahvecinin ismi mi? Neyse ben şimdilik... Ha, Ü'yü kullanamıyor mu? Kullanamıyoruz. Gün Sa Safa olmuyor ya. Dur. Gün Boşluk yapamıyor muyuz? Aa, boşluk yapamıyor muyuz arkadaşlar? Sa Gün Sefa mıydı? Gün Safa mıydı? Kuracağım şimdi, dur. Fat Gafın olacak. Ben bunu koyup geliyorum arkadaşlar. Anlamadım bir şekilde. Fat U'yu Ü'yü kabul etmiyor. I'yı kabul etmiyor. Yabancı dilde normalde i'de yasak da değil. Ama ya. Fatun Sefaşı sı olacaktı. Şişi oldu. Tamam diyorum. O harika bence crack kafe benim de crack oluyor. Merhaba. Kahveni gibi. Ha, biliyorum. Bilmiyorum. He, tamam. Neydi, ne yapacaktım okumadım. Neymiş? Kahve tariflerinden. Ne kahvesi yapacağımı da okumadım ki ne. Şuradan bakabiliyor muyuz ki ne? Dafe'nin ya sıradaki yakışıklı ben hazırladık bir öz geç bağımlı. Normal kahve yapacağım galiba. Koy da. Bir tane kahve denemek istiyorum da Americano mu istiyordu ya? Galiba normal kahve istiyordu arkadaşlar. Hızlı geçince okuyamadım bir anda. Evet. Evet. Bu ne alakası şimdi arkadaşlar ya, şu hızlı gün geçmese ya. İyi tamam yapıyorum işte, dikkatimi dağıttın ya. Yeni kahve para yapardı bile. Tamam ya. Saat kaçta çalışıyorsun? Güle güle hadi, güle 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 güle. Kafamı karıştırdın, çok sağ ol. Canım günaydınlar. Kahve yeni şey görüştüm. Bayağı bir geç oldu. Güzel.
Sanki ben de buz americano. Tamam. Buz americano yapmamı istiyor. Tamam. Kahveyi büyük parçana koy. En güzelmiş. Yani şunu basılı tut. Şöyle koydu. Dondur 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 dondur. Koy. Koy. Şöyle bas. Şöyle şöyle şöyle. Dondur. Şöyle. Soğuk su mu koyacağım? Başka? Bu kadar mı? Ben de sipariş kolay sanırdım. Anlamadım ki ben. Sahilde. Aman sahilde yeni bir şey açılmış ya. Tamam. Sipariştir. Şehirde yine güzel bir kafe. Espresso istiyorum. En güzel. Hava hoş. Espresso'yu güzel yaparız. Basılı tut. Tamam. Mükemmel. Esu kahveye. Ama ben bu oyunu oynamadım. İstenirse oynarım da. Güzel de anlatamadım zaten. Soğuk espresso falan istemedi. Eğer eksi para verirse bozuşuruz. Ha tamam. Giderken gidiyorsun, bay bay. Evet. Buzlu su alabilir miyim? Tamam. Buzlu su istedi. Bak bunu koy. Bunu çöpe at. Şuraya koy. Hadi güzel buz atalım mı? Buzlu su istedi çünkü bak. Böyle bir sipariş istemedim. Buzlu su istiyorsun, bir de şey istemiyorsun. Puh, yazıklar olsun. He. Süt aldın. Üçüncü günde de basacağım. Dördüncü güne geçerken tamam, bugünü de tamamlayalım. En kahve ama. Maksimum süper bize. Uçak sırasında birazcık geçmiş. Haydi tamam, haydi haydi haydi. Bugün sahibi sen misin? Manını duydum. Rica ederim. Adım Biza ve Expro'da çalışıyorum. Tom. Kısa bir zaman önce sen de oraya süt alması cattım. Teşekkürler. Sütü köpük poşetli. Güzel.
Artık latte yapabilirsin. Hatta bana bir tane yapabilir misin? Tamam, yapabilirim. Latte'yi büyük bardağın üstüne koyabiliyorsun. Şunu koyacaksın. Şöyle yapacaksın. Kahvesi zormuş arkadaşlar. Şu an onu fark ettim. Ay dur. Fazla oldu. İçine gerek takarım işte. Yemin bile oyundan daha kolay kahve yapmak. Bak oyundan daha kolay. Sık. Kahve cinsinden küçümsemeyin bence. Ha, tamam. Tamam. He. He, Fokur dönse geldiği zaman. Tamamdır. Tamamdır. Dur bir dakika. Tamamdır. Şu sütünü koy. Espresso böyle bir şey mi yapılıyormuş? Bu oyun videosu gelmiş arkadaşlar. Bunlar ne kadar dolandırıcı çıktılar. Oh, bugün trafik çok felaket. Buraya gelene kadar canım çıktı. Bir latte alabilir miyim? Tamam. Ulan bak bu latteyi de beğenmezsen vallahi bozulsun ha. İyi. Es kahve. Koy. Bak latteyi beğenmezsen bozuluruz. Dur sütü koymadım lan. Ya bir daha yapsana. At çöpe şunu. Koy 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 koy. Anla başlayacağım ama ha. Tamam. Görüşürüz. Bay bay. Merhaba, süt kalmadı da bana bir tane köpüklü süt ıslatır mısın? Isıtır mısın şu küçüklü? Ne bir tane ha tamam. İşte sıcak süt yap diyor işte ya.
Şöyle koy. Tamamdır. Böyle mi vereceğiz? Olmuyor mu böyle? Hı. Şundan koyacağız. Bunu çöpe atacağız. Ya ben... Sonunda. Kapı tarafları var şundan da. Gıcık kaptım oğlum. E. Artık ben konuşmayacağım, susacağım ama arkadaşlar. Ben ne işte hala da okuyamadım. Burası yeniyse ben demek ki Amerikan masını biliyordur. Amerikanı yapmamış dedi. Ben de birazdan bunlar bir daha bu beğenmezse bu videoda gelmeyecek arkadaşlar. Bu ne ya? Oyun bozuk mu? Bana mı öyle geliyor? Bunun arkadaşlar çok garip bir şey bu ya. Çok garip yani. Oyunu da anlatamadım zaten. Kriz geçireceğim. Güzel kahve demişsin de güzel kahve ne bileyim. Sen de bir git ya. Amerikan nasıl yapılıyordu ya? Amerikan sıcak sütten süt kullanacaktım az daha. Bunu da beğenmezsen bozuşacağız. Haydi bay bay. Bay bay. Çok kötüler ya. Seviye atladın. İyi. İdare etse Allah'ım delireceğim ama. Neyse arkadaşlar, dördüncü seviyede çok güzel şeyler gözükmüyor. Neyse arkadaşlar, benden de bu kadar olsun. Çok uzun sürdü. Ben bu videoyu artık editlersem ne kadar kısaltacağım bilmiyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. İstek gelirse devam ederim ama ben devam edecek kararında değilim. İstenirse devam ederim. Oyun güzelmiş de ben beceremedim galiba. Neyse, kendinize bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay diyorum. Like atın, abone olun.